Abi, ben dört yüz I S O'da fotoğraf çekiyorum. Fotoğraf grenli oluyor. Sen nasıl bin altı yüz I S O'da bu kadar temiz fotoğraf çekiyorsun? Şimdi bilinmeyen bir şey var. Yani yanlış bilinen bir şey var daha doğrusu. Genelde e, I S O'nun arttırıldıkça grenin de arttırıldığı yönünde bir bilgi var aklımızda. Ama özellikle aynasız fotoğraf makinelerinden bu yana e, bu C M O S sensörlerde durum böyle değil. I S O ile beraber noise doğrusal bir şekilde artmıyor. E, yeni sensörlerin bazılarında ara ara e, noise değerleri çok düşüyor. Şimdi bu videoda biliniyor çift baz I S O diye ama fotoğrafta da böyle. Bununla alakalı ben iki buçuk üç yıl önce e, bir video çekmiştim. E, hangi makinenin ne kadar e, gren düzeyi var, hangi I S O değerinde ne kadar noise üretiyor. Bunun bir grafiği var. Tüm marka modellerin e, şeyi de var burada. Test edilmiş grafiği de var. Açıklamaya o linki yine bırakayım. Hatta YouTube kanalında bu videoyu da ben e, sizlere tekrar izlemenizi tavsiye ederim. Yıllar önce anlatmış olmama rağmen hala bu hatalar yapılıyor ve bu sorular gelmeye devam ediyor. O siteye gittiğiniz zaman oradan makinenizi seçiyorsunuz. Seçtiğiniz kendi makinenizin e, I S O performansını görüyorsunuz oradan. Başka makinelerle de kıyaslayabiliyorsunuz. Yani istediğiniz kadar marka ve model seçebiliyorsunuz tablodan. Bu şu işe yarıyor. Bir, yeni makine alacağınız zaman onun I S O performansını önceden görebiliyorsunuz. İki, elinizdeki makinenin laboratuvar ortamındaki test sonuçlarını görüyorsunuz. Ve bu sayede en temiz e, noise'i verecek, e, grenin en az olduğu I S O değerlerinde çekim yapıyorsunuz. dört yüz I S O'nun yüz I S O'dan bile temiz olduğu makineler var. sekiz yüz I S O'nun neredeyse iki yüz I S O ile aynı olduğu makineler var. E, işte on iki bin sekiz yüz I S O'nun sekiz yüz I S O ile aynı e, noise değerine sahip olduğu sensörler var, makineler var, modeller var. E, buna bakarak yapmanız lazım. Normalde bir makine aldığınız zaman şunu yapın. Makineyi tripodun üzerine koyun. I S O değerlerini arttırarak, pozlamayı da dengeleyerek fotoğraf çekin. Sonra da yüzde yüz fotoğrafları büyüterek bilgisayarda bakın. Hangisi temizse onlara check atın, işaret atın ve sadece o I S O değerlerinde çekim yapın. Ara I S O değerlerini kullanmayın. Çünkü aradaki değerler o değerlerden çok daha grenli, çok daha kirli fotoğraf çekiyorlar. Hala grenli olduğunu düşündüğünüz fotoğraflarınız varsa elinizde, bunu da nasıl temizleyeceğinizi ayrı bir videoda anlatayım. Aslında onun da YouTube videosu yine kanalımda var. E, yani YouTube'da beni takip ederseniz sizin için çok avantajlı videolar izleyebilirsiniz.